Merhaba, ben Derya Ayyıldız. Ee, bu videoda mobil programlama dersi kapsamında Mastitis tahlil uygulamasını anlatacağız. İçindekiler e, uygulama tasarım ve işlevi, giriş yap sayfası, seçim ekranı, tahlil görüntülü ekranı, tahlil gir ekranı, mastitis tahlilleri ekranı, MySQL yapısı, backend yapısı ve yardımcı kaynaklardan oluşuyor. Uygulamanın geliştirilme amacı e, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi için mastitis hastalığı üzerine duran bir proje. Mastitis hastalığı bakteri, virüs, mantar ve non-spesifik etkenlerin neden olduğu bir meme yangısıdır. Genelde yüksek verimli süt sığırlarında görülen bu hastalık süt veriminin, süt kalitesinin ve yağ oranının düşmesine neden oluyor. İlerleyen dönemlerde ise meme körleşmesiyle sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla takip edilmesi inek sağlığı ve süt verimliliği için önemli. Mobil uygulama mastitis hastalık tespitini belirlemek ve geçmişteki tahlil sonuçlarını görüntülemek amacıyla yapıldı. Uygulamanın tasarımı ve işlevi. Ee, öncelikle bu giriş sayfamızda karşılaşıyoruz uygulamayı açtığımızda. Veteriner hekim e-mail ve şifre ile mastitis tahlil uygulamasına giriş yapıyor. Giriş yapıldığı anda veteriner hekim seçim ekranı karşılıyor. Burada seçim ekranımız. Veteriner hekim geçmişteki tahlil sonuçlarını görüntülemek istiyor ise tahlil görüntüle butonuna basıyor. Ee, eğer yeni bir mastitis tahlili girmek istiyorsa tahlil gir butonuna basıyor.
Merhaba, ben Esra Arslan. E, bu sayfamızda tahlil görüntüle ve mastitis tahlilleri ekranımızı görüyoruz. E, burada veteriner hekim tahlil görüntüle butonuna bastığını varsaydığımızda tahlil görüntüle sayfasına erişecektir. Tahlil görüntüle sayfasında veteriner hekimden istenilen bilgiler çiftlik adı, hayvan I D ve tahlil türüdür. E, veriler girildikten sonra görüntüle butonuna basıldığında mastitis tahlilleri sayfası açılacaktır ve girilen verilerin geçmiş tahlil sonuçları ekrana gelecektir. Bir sonraki sayfamız e, tahlil gir. Veteriner hekim tahlil gir butonuna bastığını varsaydığımızda tahlil gir sayfası erişecektir. E, tahlil gir sayfasında veteriner hekimden istenilen bilgiler çiftlik adı, hayvan I D, tahlil türü ve her bir lobdan alınan verilerdir. Veriler girildikten sonra hesapla butonuna basıldığında mastitis sonucu ekrana basılacak ve tahlil kaydedilecektir. Burada gördüğünüz gibi e, buraya mastitis sonucu basılıyor. Eğer mastitis sonucumuz üçten büyükse e, bu yeşil olan ifademiz kırmızı oluyor. Bunu zaten uygulamamızın kodlarını anlatırken detaylı bir şekilde anlatacağız. E, bir sonraki sayfamızda giriş yap butonunun altında bulunan hakkımızda kısmına basıldığında uygulamayı geliştiren kişilerin isimleri ve e-maillerine ulaşılabilmektedir. E, şimdi slaytta anlatacaklarımız bu kadardı. Kod kısmına geçeceğiz.
Burada bazı sayfaları ve kullandığımız kütüphaneleri import ediyoruz. Ee, sonra bir stateful widget'ımız var burada. Burada da kullanıcı ismini kontrol etmek için bir controller tanımlıyoruz. Bir de şifreyi kontrol etmek için bir controller tanımlıyoruz. Mesela burada diyelim ki bir şey girdik. Mesela parola istiyor. Diyelim ki parolaya girdik ama e-mail'e girmedik. E-mail istiyor. Burada bir e, şifre kısmını gizli tutmak için bir değişken tanımlayıp değerini true olarak belirliyoruz. Bu işe yarıyor o da. Gizli tutuyor bu şekilde. Children'lar eksen boyunca nasıl yerleşeceğini belirtiliyor bize bu widget'ımız. Ve bir text e, widget'ımız var. Bu da içinde bazı parametreler alabiliyor. Rengini belirlemek, işte e, fontunu belirlemek, büyüklüğünü belirlemek, kalınlığını belirlemek için. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyoruz stilini. E, bir alt boşluk vermek için size box kullanıyoruz. Hizalamak için alignment'ı kullanıyoruz. Center left dediğimizde sola hizalıyor. Sol ve ortaya hizalıyor. Box decoration kutuya stil şekil vermek için kullanılıyor. Rengini belirtebiliyoruz. Kenar kısmına ovallik verebiliyoruz. Kutuya gölge verebiliyoruz. Ve e, bulanıklık değerini de verebiliyoruz bu şekilde parametreyle. E, bir metin form alanı oluşturmak için text form field'ı kullanıyoruz. Görünürlüğünü açık olarak belirtebiliriz. Ama biz burada false demişiz. E-posta adreslerini optimize ediyoruz bu şekilde e-mail adres dediğimizde. Yazı stilini belirliyoruz. Input decoration'ı kutuya şekil vermek için de kullanabiliyoruz. Kenarlık çizilmesi gerektiğini de input border none diye belirtmişiz. Bu çizilmemesi için none dedim, demişiz burada zaten. E, prefix icon text girdikten sonra e, girilen yerden önce görünen simge eklemek için kullanıyoruz. Yani bu kısımdaki ikon text girmeden önce belli, belli olması için bu şekilde bir parametresi kullanıyoruz. Color'da e, bu e-mail e, şeyinin ikonunun rengini belirlemek için biz mavi olmasını istediğimiz için mavi rengini verdik. Burada bir kontrol yapımız var. Kullanıcı adı girilmediğinde verilecek olan mesaj, kullanıcı adı dört karakterden az olduğuna verilecek mesaj, kullanıcı adı yirmi iki karakterden fazla olduğuna verilecek mesaj verebiliyoruz. Bunu bir kontrolle sağlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde ilerlediğimizde şifre girildiğinden dolayı metni gizli tuttuğumuz kısım true burada. Burada da bir kontrol yapımız var. E, bu null değeri verildiğinde null'a eşit olduğunda şifre için bir kontrol yapmamız gerekiyor. Şif, e, parola girilmediğinde verilecek olan mesaj, yani null olduğunda lütfen parolayı giriniz. İşte dört karakterden kısa olduğunda şifre en az altı karakter olmalı ve on beş karakterden uzun olduğunda şifre on beş karakterden uzun olmalıdır seçeneğini verebiliyoruz.
Profil adı verilen sayfaya yönlendirme yapıyoruz burada. Yani hakkımızda tıklandığında profil adı, profile yönlendiriliyor. O sayfayı da birlikte inceleyeceğiz. Ee, yazıyı ortalamak için center içine alıyoruz. Hakkımızın yazısını. Ee, ve yine yazı, yazının rengini, fontunu verebiliyoruz. Burada şuna gözükelim. Checkbox'ımız var. Böyle tıklandığında tik e, mavi, arka plan beyaz oluyor. Bunu bu şekilde burada ayarlayabiliyoruz. Aktive olduğunda arka plan beyaz olsun diye belirtebiliyoruz. Bir e, butonumuz var. Giriş yap butonu içinde bir elevated buton var. Bu butonda da yine bir kontrol yapımız var. E, burada e, username'i ve e, password'ü girdiğinde selection screen'e yönlendirme yapıyoruz. Yani bu ikisi doğru şekilde girildiğinde selection screen'e girmesini sağlıyoruz. Bunu da zaten Material Page Route'la yapabiliyoruz. Navigator Push Button'ı kullanıyoruz. Hmm. Köşeleri yuvarlanmış bir dikdörtgen çizmek için kullandığımız bir round rectangle border var. Ee, bir app barımız var. Burada app bar için de e, burada açıklama satırı kullanmak istedik. Ona text verdik o yüzden. Text mastitis tahlil uygulaması. Bir arka plan vermek için image kullanıyoruz. Asset image ile de bunu direkt e, asset dosyasının altında bulunan adresini veriyoruz. Burada bir logomuz var. Logoyu da bu şekilde yine asset'in altından tanımladık. Burada veteriner hekim giriş textimiz var. Onu da bu şekilde burada verdik. Hakkımızda sayfasına giriş yaptığımızda Hakkımızda sayfasında öncelikle bir scaffold sınıfının içinde bir app bar özelliği barındırıyor. Bu app bar özelliğinde e, biz bir text veriyoruz. Title'ın altına bir text veriyoruz ve hakkımıza yazdırıyoruz. E, burada yuvarlak şeklini vermesinin, vermesinde e, Circle Avatar'dan yararlanıyoruz. Görüntü daire şeklinde olacak şekilde kırpıyor. Burada bunun background'ını da arka planını da beyaz olarak verebiliriz. İstersek başka bir renk de verebiliriz. Gözükmüyor zaten. Burada Network Image ile buradaki e, resimlerin adresini çağırıyoruz. İnternet adresinden çağırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunlara, buradaki yazı tiplerine font, color, bold özelliği veriyoruz. Arka planı belirleyebiliyoruz yine söylediğim gibi. İki tane kullandık. Biz burada bir de bunu column içine koyduk. Bir dikey şekilde sıralanması için. Bunları da bir center widget'ın içine koyarak ortalayabiliyoruz.
Evet, şimdi bir de şuna bakalım. Geri geldiğimizde ve e, giriş yap dediğimizde bize iki tane buton karşılıyor. Burada kullanıcıya bağlı olan bir şey. Tahlil görüntüle istiyorsa tahlil görüntüleye basıyor. Tahlil giri istiyorsa tahlil gire basıyor. Bunları zaten Esra arkadaşımız anlatacak. Burada biz bu ekrana gelmek istediğimizde Selection Screen'e bakalım. Selection, Selection Screen'de de burada bir e, import işlemlerimiz var yine. Kullandığımız sayfalar ve kütüphaneleri import etmemiz gerekiyor. Burada e, görüntülerin bir ekran klavye, görüntülen bir ekran klavyesi varsa klavyenin üst üste gelmesini önlemek için gövde yeniden e, düzenleniyor. Bunu ama klavye gelmediği için false olarak belirtiyoruz. Ortalamak için dediğim gibi center widget'ını kullanıyoruz child'ın altında. Bir e, genişlik, uzunluk veriyoruz. Yükselti veriyoruz. Yine asset image ile arka planı belirliyoruz. Önceki sayfalarda yaptığımız bir arka planı kullanıyoruz. Kaydırılacak şek-, e, içerik olmadığından kaydırmayı devre dışı bırakıyoruz burada. Alt öğelerin dikey bir e, dize görüntüleyen bir pencere öğesi column. Onu da burada kullandık. Bunları alt alta vermek için column kullandık. Tahlil görüntü ve tahlil gire e, select button şeklinde tanımlıyoruz. E, tahlil görüntüleye bastığında analiz sayfasına, analiz görüntüle sayfasına gidecek. Tahlil gire bastığında tahlil gir sayfasına ulaşacağız. Bunları da burada belirtiyoruz. Bu fonksiyonlarla birlikte. Fonksiyonları incelediğimizde yönlendirme yapıyor burada fonksiyonlarımız. Navigator push, push, push'la. Ee, burada open, open Analysis Input, bu da Open Analysis View sayfasına gittiği için bu fonksiyonlara bu adları verdik.
Evet, şimdi tahlil görüntülü ekranının e, kodlarını anlatacağız. Buradaki kodlarımızda öncelikle çiftlik ismini kontrol etmek için kontrolleri tanımlıyoruz. Ve bunu üç e, işlemimiz içinde hayvan I D, tahlil türü e, ve çiftlik adı hepsi için yapıyoruz. E, daha sonra bir e, burada bir scaffold yapımız var. Onun içinde app barımız var. App bar en üst kısımda bulunan ve açıklama metnini sunan yerdir. Uygulama çubuğu diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şurada tahlil görüntüle yazısı bulunan yerimiz app barımız oluyor. Daha sonra body kısmımızda asıl içeriği body kısmında görüyoruz. Burada kullandığımız widgetlarımız var. Center kullanıyoruz. Ortalamak için center widget'ını kullanırız. Burada genişlik, yükseklik belirttik gördüğünüz gibi konteynerimizin içinde. Daha sonra image asset image diyerek resmimizdeki arka planımızı ekliyoruz uygulamamızın. Column diyerek alt öğeleri dikey bir çizgide göstermeyi sağlıyoruz bu şekilde de. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi bir chart vererek tekstimizin içine çiftlik adımızı yazdırıyoruz. Buraya yazdırmış oluyoruz. Daha sonra burada yine yazı renklerimizi ayarladık, yazı boyutlarımızı ayarladık ve bunun içinden çıkmış oluyoruz. Daha sonra konteynerimizi açıyoruz ve burada şeyimizi belirliyoruz. Eğer çiftlik adı boş bırakılırsa uyarı vermesini sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çiftlik adını boş bıraktığımızda lütfen çiftlik adını giriniz diye biz uyarı alıyoruz. O uyarıyı da burada belirtiyoruz. Eğer doluysa e, bu boşsa bunu diyoruz. Eğer doluysa zaten hiçbir şey yapmadan ilerliyoruz. Burada yine bir kutumuzun genişliğini verdik. Daha sonra yine aynı şekilde bütün işlemlerimizi hayvan I D tahlil türüne gerçekleştirerek e, bu kod satırlarımızda ilerledik. Burada verilerin girdiğini kontrol etmek için tanımladığımız bir e, bul fonksiyonunu tanımladık. Verilerin girildiğini kontrol etmek için kullanıyoruz. E, daha sonra burada da sadece çiftlik ve analiz türü girdiğinde sorgu çalışacağı için, yani hayvan I D'yi ben e, bunları gördüğünüz gibi şu şekilde yaparsam ve bu şekilde yaparsam bu sayfa gördüğünüz gibi mastitis tahlilleri ekranına gidiyor. Yani e, hayvan I D'yi boş bırakıp bırakmamamız önemli değil. O yüzden bu koşulumuzun içinde de farm flag ve analysis flag var. E, daha sonra burada da bir chart'ımızın içinde görüntüle var. Buradaki butonumuzu sağlıyor bu da. Elevated butonun içerisinde. E, burada asenkron fonksiyon kullandık ve e, çalıştığını kontrol etmek için burada print ediyoruz. E, denemek için uygulanan bir şey. E, gelen veriyi döngü içerisine alıyoruz. E, burada double'a parse ediyoruz. E, ve koşul burada da koşul çalıştığında mastitis tahlilleri ekranı gelecektir. E, az önce de gösterdiğim gibi bu bilgileri doldurduğumuzda mastitis tahlilleri ekran, mastitis tahlilleri ekranına geçeceğiz. E, burada isterseniz e, direkt oraya geçelim tekrardan. Şöyle dolduralım. Hayvan I D'yi boş bırakabiliriz. Şöyle hayvan I D'yi yirmi üç ya da daha düzenli bilgiler girersek şöyle mesela buraya e, Boranlar girdiğimiz zaman e, tahlil türümüze de mastitis. Tahlil türü seçimi yapıyoruz çünkü uygulamayı ileride geliştirmeyi düşünüyoruz. Ee, burada da gördüğünüz gibi hayvan I D, mastitis sonucu ve tarihi olmak üzere şöyle bir tasarıma sahip. Burada I D'lerimiz, burada mastitis hesaplanma sonuçları ve tarihimiz var. Mastitis e, sonuç girdiğimiz yerde mastitis hesaplanmayı e, daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Burada list screen'a girdiğimiz zaman yine importlarımız mevcut. E, daha sonra burada yine app barımız var, mastitis tahlilleri olan. E, ve body kısmımız var. Yine asıl içeriği gördüğümüz bir kısmımız. E, uruvlarımız var dikey bölücü olarak eklediğimiz. Hmm, tekrar burada yine e, renklerimiz veriliyor. Kalınlık değeri veriliyor. Burada kaydırma çubuğu ekliyoruz. Şu anda e, ekranımız çok uzun olmadığı için buradaki kaydırma çubuğunu göremiyoruz. Birkaç tane daha veri eklediğimiz zaman burada bizim bir e, scroll barımız var ve o sarı renkte aşağı yukarı e, görebiliyoruz. Burada da kalınlık değerini verdik. Aynı şekilde ilerliyoruz. Bu yenileme göstergesi şu yukarıdaki gördüğünüz gibi su damlası şeklinde olan e, yenileme göstergesi ve bunun e, yüksekliği altmış olduğu için yüksekliğimizi de bu şurada belirliyoruz. E, devam ettiğimizde kaç saniyede olacağını belirtiyor. Yani bunun beş yüz milisaniyede tekrarlandığını görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi şurada bizim oklarımız var. Şu oklar aynı şekilde burada da oklarımız var. Bu hayvan I D sıralanabilmesi için, mastitis sonucu sıralanabilmesi için şu e, kodlarımız bunların sıralanması için hep yapıldı. Ve gördüğünüz gibi mastitis sonucumuz e, burada yirmi, dört buçuk, iki buçuk, iki buçuk sıralama oluyor. I D'lerimiz de aynı şekilde istediğimiz gibi yüksekten aşağı, aşağıdan yukarıya sıralayabiliyoruz. Ee, burada da hayvan I D'yi ekrana yazdırıyoruz. Burada e, data time'ı string'e çevirerek ekrana yazdırıyoruz. Şu konteynerimizin içerisinde. E, burada da hayvan I D e, fonksiyonunu tanımlıyoruz sıralamak için. Şurada gördüğünüz gibi e, bir eksiltme çıkarma işlemimiz var ve bu kodları return ederek e, tekrar tekrar bunları deneyebiliyoruz. Mastitis değerini sıralamak için burada da aynı şekilde ikisi için de tarihimizde zaten mastitis sonucuna göre sıralanmakta. Bu şekilde list screen ekranımızda gerçekleşmektedir. Şimdi tekrar e, mobil uygulamamızdan geriye giderek burada gördüğünüz gibi tahlil gir ekranımız mevcut. Tahlil gir ekranımızda yine çiftlik adımız, hayvan I D'miz, tahlil türümüz mevcut. Tahlil türünü e, seçtikten sonra şurada hemen mesela çiftlik adına yine e, Boranlar dersek, e, hayvan I D'mize yirmi üç dersek, şöyle hemen tahlil türümüzü de mastitis olarak giriyorum ve e, burada e, meme uçlarından alınan değerleri girmemiz gerekiyor. Yani mastitis dereceleri birden beşe kadar olduğu için burada mesela bir giriyorum ben, iki giriyorum, e, üç giriyorum ve tekrar bir giriyorum. Hesapla dediğim zaman bir yetmiş beş, e, kayıt başarılı, burada da gördüğünüz gibi snack barımızı aldık. bir yetmiş beş olarak e, buraya yeşil olarak gösterdi. Bunu beş yaparsam, e, şunu da beş yaparsam bu değerimizde gördüğünüz gibi üç, bu hayvanın hastalıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun kodları yine e, şurada mevcut.
Hemen açıyorum. Burada az önce söylediğim snack barımız mevcut. Gördüğünüz gibi kayıt başarılı. Ee, hemen üstten başlayalım. Burada e, o dediğimiz kırmızılıklar da mevcut. Ortalamanın üçten küçük halde yeşil oluyor. E, üçten büyük olduğu zaman da kırmızı olması sağlanıyor. Buradaki kodlarımız sayesinde bunu sağlayabiliyoruz. E, burada başka ne yaptırıyoruz? Hemen yukarıdan tekrar kodlarımıza başlarsak hemen anlatalım. Burada yine importlarımızı yapıyoruz kod sayfamız için. Setter getter işlemlerini yapıyoruz. Daha sonra çiftlik ismini kontrol etmek için kontrolör tanımlıyoruz. Aynı şekilde diğer üç işlemimiz için de yapıyoruz. Çiftlik adı, hayvan I D, tahlil türü. Daha sonra tekrar bir app bar kısmımızı giriyoruz. Tahlil gir kısmımız. Ortalamalarımızı yapıyoruz. Asıl içeriğimizi body kısmına tanımlıyoruz. Arka planımızı ekliyoruz. Bu şekilde diğer yaptığımız işlemlerin hepsini yapıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi şuradaki üç kısmımız aynı. Hemen o yüzden biraz daha aşağıya inersek yeni kodlarımıza ulaşabiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi e, size box'ımızda kutunun yüksekliğini belirledik. Burada yine row kullanarak ana eksende yatay bir çizgi oluşturuyoruz. Ve e, burada da children fonksiyonu, children widget'ı içerisinde e, list field text'ini belirliyoruz. Listemizi oluşturuyoruz. Ve bunu gördüğünüz gibi bu birinci lobumuz içindi. Bu ikinci lobumuz için ve şurada yine yeni bir row diyerek burada da üç ve dördüncü lobumuz için bu tasarımın bu şekilde olması için, yani bir, iki, üç, dört şeklinde olabilmesi için row'larımızı ayrı ayrı yaptık. Daha sonra dediğim gibi burada da bir kırmızılık ve yeşillik, yani ortalamanın üçten büyük üçten küçük olduğu durumları yapmak için burada göstermiştik. Burada da yine üç veri girildiğinde işlem gerçekleştiği için, yani ben burada az önce hayvan I D'miz boş bırakıldığında şey yapıyordu, hesaplıyordu ama şimdi hesaplayamadığı için, yani görüntüleme ekranında görüntüleyebiliyor eğer çiftlik adı ve tahlil türünü girdiğimizde, ama hayvan I D'de görüntüleyemediği için, hesaplayamadığı için hayvan I D'mizi girmemiz gerekmekte. Tekrar gördüğünüz gibi kayıt başarılı diye sonuç aldık. Ee, ve daha sonra burada da yine butonun rengini belirliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi elevated butonun. Ee, daha sonra burada da e, şurada gördüğünüz gibi seç diye seçeneğimiz var ve seç olarak bıraktığımızda bunun e, eğer lob seçimi yapıldıysa ve o kısım seç olarak kaldıysa onun sıfır olduğunu varsayıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten onu sıfır olarak ele alıyor. Bunu da yine seç yaparsak iki buçuk olarak ortalamamızı görüyoruz. Burada string'e dönüştürme işlemi yapıyoruz. Burada ortalamamızı burada hesaplıyoruz. Yani dört lobun toplamının bölünmesini bu kodlar sayesinde gerçekleştiriyoruz. Burada da snack barımızı yapmıştık.
Backend'de çalışan sorgu ve kodlarımızı da burada göstermek istedik. Burada e, İstanbul'un yerel saatine göre kayıt edilmesi için kullandık. Ve burada bir dosya bağlantımız var. E, tahlil giriş sayfasına verileri kayıt edebilmemiz için sorgumuz bu şekilde çalışıyor. Burada e, zaten I D otomatik olduğu için null alıyor. Bir date'imiz var. Date'imiz yıl, e, ay, gün şeklinde oluyor. Burada da e, hayvan I D'miz, animal I D, işte çiftlik ismi, farm name, analiz hastalık türü, birinci lob, ikinci lob sıra, sırayla bu şekilde kaydedilecek.
Burada da yine en başta gördüğünüz gibi İstanbul yerel saatine kayıt edilmesi için bunu kullanıyoruz. Daha sonra yine dosya bağlantımız var. Dosyaları görüntüle sayfasından verilerimizi S Q L'den çekebilmemiz için sorgularımız mevcut. Daha sonra da burada şurada çiftlik isim, hastalık türü, hayvan I D girildiğinde istenilen verilerin ekrana gelmesi için çalışan sorgumuz. Şurada ise Burada ise çiftlik ve hayvan türü girildiğinde çalışacak sorgumuz bulunmakta. Kod kısmımız bu kadardı. Şimdi slide kısmımıza geç, tekrar slaytımıza devam edeceğiz.
Visual Studio Code'da anlattığımız e, kod ekranlarımızda burada ekran görüntülerini vermek istedik. Giriş yap ekranımız, seçim ekranımız, tahlil görüntülü ekranı, tahlil gir ekranı, mastitis tahlili ekranını bu şekilde burada da görebilirsiniz. Ee, burada da MySQL yapımızdan bir ekran görüntüsü eklemek istedik. Backend yapımızda e, biraz önce anlattığımız yapıların ekran görüntülerini eklemek istedik. Yardımcı kaynaklarımız var. Bu kaynaklardan daha çok yararlandık. İlginiz için teşekkür ederiz.